Başarılı olmak için nelere ihtiyacımız var? Çocuklarımıza hangi özellikleri kazandırmamız gerekiyor? Bunlardan bahsediyorum sana bugün. Şimdi okullar açılıyor. Gerek çocuklarımız, gerek öğrencilerimiz, gerekse kendimizde başarı için nelere ihtiyacımız var? Hangi özelliklere ihtiyacımız var? Bunları konuşalım bugün istiyorum. Şimdi önce bin dokuz yüz yirmi bir yılında Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmadan bahsetmek istiyorum sana. bin beş yüz yirmi sekiz tane dahi öğrenci üzerinde, deha üzerinde bir araştırma yapılıyor. Bu araştırmada en önemli başarı kriteri nedir diye bakılıyor. Ve üç tane sonuç ortaya çıkıyor. Bunları konuşacağız bugün. Birincisi öz disiplin. Yapılan araştırmalar bu başarılı deha çocuklarının hepsinde dehadan önce, zekadan çok çok önce bir öz disipline sahip oldukları sonucunu veriyor. Bunu konuşacağız. İkincisi, öz disiplinden sonra özgüven. Yine dehadan, zekadan çok daha önce özgüvenin olmasının başarı yolunda çok güçlü bir kriter olduğu ortaya çıkıyor. Ve üçüncü en önemli özellik de amaç belirleme olarak çıkıyor. Bu da çok ilginç. Bunu da birazdan konuşacağız. Şimdi demek ki öz disiplin, özgüven ve amaç belirleme gerek bizim, gerekse çocuklarımızın, gerekse öğrencilerimizin başarısı yolunda çok kıymetli üç tane özellik. Hatta belki en önemli üç tane özellik. Şimdi öz disiplinden bahsedelim önce. Öz disiplin nedir? Herhangi bir şey yapacağınız zaman, herhangi bir şey olabilir. Bir plan, bir program yaptınız kendinize. Onu gerçekleştirmek demek. O konuda bir irade sahibi olmak demek. Zamanı kendi şartlarınıza göre uygulamak, yönetmek, yönetebilmek demek. Burada çok önemli bir nokta var. Hani disiplini katılıkla karıştıran insanlar var. Tam tersine aslına bakarsanız öz disiplin birazcık da esnekliği barındırır içerisinde. Daha doğrusu barındırmalıdır. Neden? E çünkü makina değiliz. Hayatta bir sürü alternatif var. Bir sürü farklı durum söz konusu olabiliyor. İşte o durumlara hızlı adapte olabilmek için, farklı ve güzel çözümler üretebilmek için esnekliği katmamız lazım hayatımıza. Yoksa sıkıntı oluyor. Hatta katılık bir yerden sonra probleme dönüşüyor. Şöyle oluyor.
Bir plan yapıyorsunuz, disiplin ediyorsunuz kendinize falan, yapacağım bunu falan. Bir problem çıkıyor, yapamıyorsunuz, ya zaten olmuyor deyip bırakılıyor. Çoğu zaman bunu görüyorum ben gerek öğrencilerimde, öğrenci koçluğu yaptığım kişilerde, gerekse insanların genel yaşamlarında. Bu bir. İkincisi özgüven. Özgüven de zaten hani çok sık kullandığımız, konuştuğumuz bir kavram. Ancak burada farklı bir açıdan değerlendirmek istiyorum ben özgüveni. Şimdi özgüven içinde bir değerlilik, öz değerlilik olmalı. Bir de yeterlilik olmalı. Bu ikisi birleşince özgüven daha güçlü oluyor. Yani kendisine değer vermeyen insanların, kendisini sevmeyen, kendisini beğenmeyen, kendisiyle barışık olmayan, kendisini kabul etmemiş olan insanlara değer sahibi, öz değer sahibi olması, dolayısıyla da özgüven sahibi olması zor. Bir de yetebilir olmak önemli. Çok önemli bu da. Hani ne yapabiliyorsanız, gücünüz, potansiyeliniz, yetenekleriniz nelere yetiyorsa o konuda kendinizi yeterli görmeniz gerekiyor ve yeterince yetebilir olmak için çaba göstermek gerekiyor. Kesinlikle mükemmeliyetçilik değil, bunu karıştırmayalım. İşte öz değer ve öz yeterlilik birleşiyor ve öz saygıyla beraber özgüvene dönüşüyor. Şimdi geldik üçüncüsüne ve bence en önemlisi, yapılan araştırmalarda bunun en önemli olduğunu gösteriyor. Amaç belirleme. Yapılan araştırmalarda deniyor ki amaç belirleyen ve bunu gerçekleştiren, amaçlarını yazılı hale getiren insanlar ancak yüzde üçlük bir kısmı oluşturuyor. Geriye kalan yüzde doksan yedi kısmı bunu gerçekleştiremiyor. Ve şöyle bir baktığımız zaman amacını yazılı olarak belirleyen insanlar da yüzde üç, amaçlarına ulaşmış olan insanlar da yüzde üç. İkisi de aynı. Demek ki amaç belirlemek son derece kıymetli, başarılı, başarı yolunda ilerlerken. Şimdi burada da önemli bir nokta var. O da şu. Günlük, haftalık, aylık, yıllık amaçlar belirlenmeli. Yazılmalı gerekiyorsa, ki bence yazılmalı yani. Çocuklarımıza bunları kazandırmamız gerekiyor. Yani yarın çocuk ne yapacak? Bunun bir planını yapmalı. Yarın kitaplarımı toplayacağım, evimi süpüreceğim. Ee, özür dilerim o anneler için. İşte ödevlerimi yapacağım, e, projemi gerçekleştireceğim. Şu kadar saat oyun oynayacağım, şu kadar saat televizyon seyredeceğim gibi bir plan yapması. Haftalık planlar yapması, aylık planlar yapması. Bunları çocuklarımıza kazandırabilmemiz adına oturup belki bunu birlikte yapmak gerekiyor. Hadi oğlum, hadi kızım, yarının planını yapalım. Hadi oğlum, hadi kızım, bu hafta neler yapalım? Gezmek için, eğlenmek için, ders çalışmak için, kitap okumak için vesaire gibi planlar yapmak lazım ki çocuklarımıza bu davranışları kazandıralım. Tabii ki <laughs> önce kendimiz yaparak örnek olalım. Yani birlikte yapalım. Hadi gel oğlum, kızım, yarının planını yapalım. Ben de kendi planımı yapacağım. Hadi gel oğlum, kızım, haftanın planını yapalım. Amaçlarımızı belirleyelim. Ben de kendi amacımı belirleyeceğim, planını yapacağım. Son derece kıymetli bir şey ve maalesef gördüğüm kadarıyla gerek öğrenci koçluğu yaptığım insanlarda, gerekse normal danışmanlık yaptığım insanlarda amaçlarını belirlemede, amaçlarını ortaya koymada, yazmada, ne istediklerini bilme konusunda <laughs> sıkıntılar yaşanıyor. Dolayısıyla son derece kıymetli bir şey amaç belirlemek. Toparlayacak olursak, öz disiplin, özgüven ve amaç belirleme. Çocuklarımızda ve kendimizde kazanmamız gereken, oluşturulması gereken üç tane muhteşem özellik başarı yolunda ilerleyebilmek için. Abonelik, beğeni, paylaşım, yorum hepsi kabulüm. Bana Instagram'dan ve WhatsApp linkinden ulaşabilirsin. Hadi o halde.